Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber e, parkur videosu yapacağım. Ancak sizinle gerçekleşen, bugün yaşanan bir olay hakkında konuşmak istiyorum. Bir parkur haritamız var ama aslında biraz da podcast tarzında yapacağım. İlk olarak nasılsınız arkadaşlar? Biz e, şimdi ilk olarak biz iyi değiliz. Yani ben ve arkadaşlarım bugün yaşanan bir olaydan dolayı hiç iyi değiliz. Çünkü bugün Kayseri, Kayseri'de sabah saatleri içerisinde üniversitede bir kadın öğrenci eski kocası tarafından silahla vurularak katledildi. Çok üzgünüz. Çok üzgünüz. Gerçekten moralimiz bozuldu. Biz de çünkü okul okuyan öğrencileriz yani. Ee, hem kendi düşüncelerimi belirtmek istiyorum hem de yapmamız gereken. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu videoyu olabildiğince herkese yaymanızı istiyorum. Yani böyle oyun videosu olarak değil, gerçekten bir destek veya herhangi bir bu yaşanan olaya sessiz kalmamalıyız arkadaşlar. Çünkü gerçekten normal bir durum değil. Çünkü bir de bu kadın üç tane çocuğu olan bir üç tane çocuğu olan bir kadın. Yani o çocukların o çocuklara gerçekten destek verilmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten onlar onların psikolojik durumunu düşünmek dahi istemiyorum. Çünkü gerçekten çok kötü bir yaşanan bir olay. Ee, maalesef oldu bitti diye geçmek olmuyor. Oldu bitti diye geçemeyiz de zaten. Şu şekilde olabildiğince bu videoyu her yere yay, yayıp her yere yaydıktan sonra da ulaş, ulaştıkça, yani ne kadar kişiye ulaşırsa o kadar Türkiye'nin geri kalan illerinden destek almaya destek alabiliriz. Gerçekten bu video benim için önemli. Önemli bir değeri var. Yani aslında bunu ben oyun videosu için değil, uzun zamandır ortalıkta da yokum zaten YouTube içerisinde. Ama şu an bunlar önemli değil. Şu an konuştuğumuz konu önemli. Yani gerçekten sınıfça moralimiz bozuk. Herkes isyan ediyor. İsyan ediyor. Kimse mutlu değil. Kimse mutlu değil. Ancak buna artık dur denilmesi lazım. Yani gerçekten ülkede yani kadın cinayetleri, yaşanan başka türlü cinayetler falan gerçekten çok kötü. Örnek olarak vermek gerekirse geçen, geçen zamanlarda Da hatırlarsınız Mattia Ahmet Minguzzi'nin e, mahkeme kararı açıklandı. Sanırım iki onu öldüren iki sanığa yirmi dörder hapis cezası, yirmi dörder yıl hapis cezası verildi. Yine de bakarsanız az, çünkü çocuk oldukları için iler, ileride bu indirime de girer ki Türkiye adaletini siz de biliyorsunuz. Yani şüpheli şahıs, o umarım yani vuran kişi yakalanmıştır. Umarım yakalanır. Henüz çok bir bilgim yok, kusura bakmayın. Yakalandığı zaman da yani mümkünse çıkarmasınlar hapisten. Yani gerçekten gerçekten iyi değil. Gerçekten gerçekten yani diyecek söz bulamıyorum. Yani derslere derste biz okuldayken bu durumu öğrendik. Ve yani orada bile yani gerçekten moralimiz bozuluyor. Yani biz bu ülkede hiç mi güvende olmayacağız? Veya bu olay yaşanırken güven, güvenlik nerede? Güvenlik sistemleri nerede? Yani gerçekten bir de bir de paylaşım yapılmış. Olay titizlikle olay titizlikle şey yapıldı ve güvenlik önlemleri alındı. Yani siz daha önceden olmayan güvenlik önlemini neden şimdiden alıyorsunuz ki? Hayır, gerek kalmadı artık yani. Ölen öldü. Ölen öldü, gerçekten ölen öldü yani, gerek kalmadı. Gerek kalmadı, bundan sonra önlem alsanız ne olur abi? Cidden sormak istiyorum yani, bu, bu yaşandıktan sonra önlem alsanız ne olur, önlem almasanız ne olur? Olan olmuş. Hayır, gerçekten içimden çok kötü şeyler söylemek gerekiyor ama ne maalesef YouTube'un telifinden dolayı küfür veya argo kullanamıyorum. Yoksa çok şey söyleyeceğim. Yani gerçekten çok kötü bir durum. Yani hiç diyecek söz bulamıyorum gerçekten. Yani bir de sizden ricam arkadaşlar, lütfen bunu bu videoyu yayalım. Ben YouTube'da da öğrendikten sonra bu YouTube'da da video paylaşacağım. Shorts, shorts şeklinde de paylaşacağım bunu. Olabildiğince her yerde yaymaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar bu video ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar iyi olur. Çünkü adaletin yerini bulması gerekiyor. İnşallah bulur. Allah'ım bizim ülkemize gerçekten adaleti versin, adalet sağlansın. Yani gerçekten çok affedersiniz ama yani ne söyleyebilirim ki? Aklımda bir şey söylemek geçti aslında. Argo olduğu için de YouTube telif, teliflerinden dolayı kullanamayacağım. Yani çok Gerçekten söyleyecek söz yok. Ya bir de bu güvenlik önlemlerini falan geçiyorum. Adam yani herhangi bir silah olarak kullandığı şey herhangi bir bıçak veya herhangi bir tabanca da değil. Koskocaman pompalı tüfeğiyle gelmiş. Yani ilk olarak amacın ne? Amacın ne? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Bir. Bir kere ikinci olarak bu kadının, öldürülen, öldürülen kadının üç tane çocuğu var. Şimdi bu üç tane çocuk ne olacak? Anne, anne yok. Baba zaten hapse girecek. Hapse girmiştir bile yani, öyle söyleyeyim. Hapse girecek. İleride ne olacak? Bu çocuklara ne olacak abi? Yani aile yakınları mı destek çıkacak? Yani onlar da an- anlayacak ki yani. Yani gerçekten çok zor bir durum. Yani eh, kadının yakın kadının yakınlarına ve çocuklarına da buradan başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin ve mekanı cennet olsun. Gerçekten çok kötü bir durum. Yani gerçekten söyleyecek hiçbir şey yok. Söyleyeceğim hiçbir şey kalmadı. Yani açıklama yapsam yapamıyorum. Yani gün içinde yani pozitif kalmaya çalışsanız bile benim düşüncem şu. Türkiye içerisinde pozitif kalamıyorsunuz. Yani sabah evden pozitif çıktığınız anda anında tek bir şey oluyor ve bütün moraliniz o gün içerisinde kayboluyor. Neyse, ben daha çok konuşmak istemiyorum. Konuştukça aklıma fik- yani konuşacak bir şey gelmiyor. Ama lütfen sizden ricam olan olmuş diyerek geçmeyelim. Bu videoyu olabildiğince herkese dağıtalım. Herkese dağıtalım, herkese yayalım, başka illere de de yayalım. Sadece Kayseri için değil, çoğu il için yayalım. Ve gerçekten artık adalet yerini bulsun. Şimdilik benden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.